Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel enfes bir fırında tavuk yapacağız. İlk önce tavuğumuzu açıyoruz.
Aldım kaçtım.
Daha sonra tavuğumuzun içini ve dışını güzel bir şekilde yıkıyoruz. Tavuğumuzun kanat noktalarını uç kısmından kırıyoruz. Diğer tarafa da aynı işlemi uyguluyoruz. Daha sonra tavuğumuzun kuyruğunu alacağız. Tavuğumuzu yüzüstü yatırıyoruz ters bir şekilde. Tavuğumuza baskı uygulayarak tavuğumuzun kemiklerini kıracağız arkadaşlar. Tavuğumuz dümdüz oldu gördüğünüz gibi. Tavuğumuzun but ve kanat altlarına bıçak darbesiyle kesiyoruz. Bundan sonra yukarıdan aşağı doğru çok aşırı derin olmayacak şekilde, yine de derin olacak ama fazla aşırı derin değil. Bir bıçak çizgisi çiziyoruz. Tavuğumuzun önünü çevirdik. Göğüs tarafına da bir bıçak darbesi. Ne az olacak ne derin. Fazla yağlarımız varsa alabiliriz. Bundan sonra soslama işlemine geçiyoruz. Tavuğumuzun sosu için gerekli malzemeler: genişçene bir kabımız olacak. Yanlarına elma dilimli patates doğradım. Şu şekilde. Soğanları soyduktan sonra direkt ikiye böldüm. Karabiberim var. Kimyonum var. Kırmızı toz biberim var. Pul biberim var. Tuzum var. Sarımsağım var. Kekiğim var. Yoğurdum var. Sulandırılmış. Çok koyu değil. Yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Arkadaşlar kırmızı toz biberimi 3 çay kaşığı tuttum. Kekiğimi de 3 çay kaşığı tuttum. Diğerleri.
Bütün baharatlarımızı karıştıracağımız kaba ilave ediyoruz. Baharat konusunda çok takılmanıza gerek yok. Elinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Sosumu güzelce karıştırdım. İlk önce fırın tepsisinin içerisine tavuğumuzu yatırıp tavuğumuza adeta masaj yaparcasına içine, dışına, her tarafına güzelce yedireceğiz. Şu parmağını sokarak deri altlarına da yediriyoruz arkadaşlar. Baharatın sosu tavuğumuzun içerisine de geçsin. Tavuğumuzun içerisine de sosluyoruz arkadaşlar. Ön yüzünü sosladık, içerisini sosladık. Son olarak yüzüstü yatırdık. Sırtını. Adeta masaj yaparcasına. Tavuk tavuk olalı böyle muamele görmedi. Arkadaşlar tavuğumuzu bu şekilde bırakıyoruz. Kalan patatesimi ve soğanımı sosumun içerisine atıyorum. Şimdi patatesimi soğanımı da sosa buladıktan sonra tepsimin yanlarına dizerek son işleme nokta koyacağız. Çok fazla sıkmadan, hırpalamadan yapın. Parmaklarınız ucuyla soğanlarımız ayrılmasın.
Baharata buladığımız, sosumuza buladığımız tavuk ve soğanlarımızı tepsimizin aldığınca arkadaşlar malzemelerimizi artırmadan hepsini dizdik. Kalan sosumuzu da tavuğumuzun ortasına döküyoruz ve yediriyoruz. Fırınımızı daha önceden açmıştık arkadaşlar. 200 derecede. Ortalama pişme süresi 1 saat olacak. Siz yine kontrollü bir şekilde pişirin. Herkesin fırının pişirme süresi, ısısı farklı oluyor. Kesinlikle fırınımızda su kullanmayacağız. Altına veya tavuğun içerisine su. Evet. Arkadaşı fırına sürdük. Pişmesine göre, kızarmasına göre tavuğumuzu sağa sola çevirebiliriz. Kontrollü bir şekilde izleyerek pişireceğiz. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın ya. Enfes pişti. Çıtır çıtır tavuğumuz. Patateslerimiz de çok güzel. Bizim fırın 45 dakikada pişirdi. Siz de kontrollü pişirin. 1 saat pişireceksiniz diye bir şey yok. Bu tarifi yapın. Siz de lezzetin doruklarına ulaşın. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.